Birinci deprem burada başladı, Pazarcık. Kuzeye doğru kırıldı, bakın ta şuralara kadar geldi. Ve güneye doğru kırıldı, buralara kadar geldi. Ve ikinci 6,4'lük deprem şurada oldu. Şu fay. Bakın bu fayın bir bileşeni değil, farklı bir fay. Şöyle Malatya fayı dedim ya, şurası da Ovacık fayı.
Evet.
Bu da bu fayın etki alanı içinde. Bu şuradan başladı kırılma, şuraya kadar geldi. Burası da güneye doğru 7,5 metre birbirinden uzaklaştı, kaydı. Deprem anında. Saniyeler için dakika, bir dakika, bir buçuk dakika falan sürdü. İkincisi yani 5,8'lik deprem gene 7 kilometre falan.
Hmm. Çok sallandık ifadeleri vardı. O yüzden soruyorum.
Tabii yüzeye yakın olduğu için beklenen bir depremdi. Artçı değil, yeni bir depremdi. Yani Antakya fayı diyebildiğimiz fay kırıldı. Güneye doğru devam ediyor. İskenderun Körfezi'nin biraz doğu tarafından Kıbrıs açıklarına doğru. Bu fay kırıldı ve 6,4'lük depremi yarattı. Artçı değil yani. Bunun artçıları olmaya devam ediyor ama. Orada çok sayıda fay var. Kırılıyor, birbirini tetikliyor ve orta büyüklükte yıkıcı, yıkıcı olmayan bağımsız depremler oluşabilir, oluşuyor nitekim. Yani bunları öyle değerlendirmek lazım. Daha önceki 7,8'lik depremde Pazarcık'tan başlayıp güneye Hatay'a kadar inen, Hatay'ın hemen yakın kuzeyine kadar gelen, kuzeyde de Adıyaman'a, Çetinkaya'ya kadar giden fay bölgeyi öyle bir örseledi ki çevrede de çok sayıda fay var. Birbirine paralel, birbirini az çok açıyla kesen daha küçük ölçekli faylar, yani ana faya oranla. Bunlar kırılıyor. Ayrıca o depremden sonra güneyde ve kuzeyde yeni yıkıcı depremler bekleneceğini dile getiriyoruz. İki çok büyük deprem oldu. Kuzeyi stres yükledi. Malatya, Ovacık fayları, Bingöl'ün güneyi, kuzeyi ve Yedisu fayı Erzincan Karlova arasında. Güneyde de Hatay civarının stres yüklendiğini ve yıkıcı deprem yaşanabileceğini belirtiyorduk. Nitekim dün 6,4 ile oldu. Bu bir şans, daha büyük depremler de olabilirdi. Çünkü Ölüdeniz fayının Hatay'dan itibaren güneye doğru Suriye, Ölüdeniz, Lübnan ve İsrail üzerinden Akabe Körfezi'ne kadar gittiğini biliyoruz. Ve buralar kırılmış daha önce 8 ve üzeri daha küçük depremler, çok yıkıcı depremler yaşamış bu ülkeler. Mısır dahi büyük hasarlar almış bu depremlerden, yani bu faydan kaynaklanan depremlerden.
O nedenle Hatay bundan sonra da yani gelecekte bu yakın ya da uzak olabilir. Gene güneyinde olacak depremlerden gene etkilenecek. Bu her ikisinin aktivitesi özellikle güneydekinin tabii Hatay depremini tetikledi. Çünkü birbirinin devamı niteliğinde yırtılma devam ediyor, kırılma devam ediyor ve maalesef devam edecek. Yani devam ediyor, güneyde devam ediyor Hatay'da. Kuzeyde de kırılacak yeni yerler var. Stres zaten yüklenmiş, kırılacak duruma gelmiş. Şimdi yeni stres transferleri, yeni hırpalanmalar, örselenmeler. Maalesef bölgenin depremselliği bir süre daha bizi meşgul edecek gibi görünüyor. Aynı fay hattının devamı, kuzey devamı ve güney devamı. Hatay civarı hem Doğu Anadolu fayının işte İskenderun Körfezi'ne doğru giden bir parçası var. Bu Antakya fayı denizin içine doğru devam ediyor. Burası hala da kırılabilir bir miktar daha. Ama Ölüdeniz fayı da Hatay'dan güneye doğru devam ediyor. Kırılmayan kısımları var. Orada da tetiklenme ve yeni depremler mümkün. Malatya fayı, Ovacık fayı ve Bingöl'ün güneyiyle kuzeyinde kırılmamış parçalarla Kuzey Anadolu fayının doğu ucundaki Yedisu fayının kırılma ihtimali yükseldi. Sürede kısaldı maalesef. Antakya fayı güneyde Antakya'nın işte Samandağ, Defne, Belen o bölgede bulunan fay.
Antakya fayı.
Yani İskenderun Körfezi tarafında denize doğru devam eden bir fay.
O
Doğu Anadolu fayının bir bileşeni, devamı yani. Olumsuz etkilendi tabii. Diğer faylar dediğiniz bir kere en yakını Ölüdeniz fayı. Yani Hatay'ın altından geçen fay. Güneye doğru demin söyledim, Akabe Körfezi'ne kadar giden fay. Bu muhtemelen Hatay'ı da içine alan bir bölge, Suriye bölgesi öncelikli olmak üzere. Çünkü böyle domino etkisi gibi gidiyor. Öyle başladı. Sonra Lübnan, İsrail bölgesini etkileyecek, bizi de etkileyecek. Bölgesel etkisi, yıkıcı etkisi olacak bir fay. Çok uzak olmayabilir ama ne zaman onu bilemiyoruz. Süreç zaten 2 sene önce başlamıştı. Sivrice Pötürge depremiyle başlamıştı. Elazığ, Malatya'yı vuran deprem. Ondan sonra sıklıkla gündeme getiriyorduk. Sismik boşluk durumuna gelmiş, yani kırılma süresini doldurmuş, aşmış, her an kırılabilir diye. Aman dikkat edelim, bu Doğu Anadolu fayı tekin bir fay değildir. Harekete geçti, başladı, yırtılma başladı, kırılma başladı. Burası 3 levhanın kesiştiği yer. Burası Triple Junction diye adlandırılmış kavşak noktası. 3 levha Anadolu, Arap ve Afrika levhalarının kesişme noktası ve burada 1000 kilometre ve 1500 kilometrelik faylar kesişiyorlar. Biri Doğu Anadolu fayı, Ölüdeniz fayıyla birlikte, öbürü Kuzey Anadolu fayı, işte Karlova'da kesişiyor. Burası dünyanın en tehlikeli bölgesi, en aktif bölgesi. O nedenle Bu depremler oldu. Bu depremlerin etkisiyle çevredeki fayların kırılma süreci kısaldı. Bundan sonra da deprem olursa bizim için asla sürpriz olmaz. Bingöl civarında var. Karlova Erzincan arasında var. Biraz batıda Malatya fayı ve Ovacık fayının kırılma ihtimali var.